Alzheimer hakkında birçok video yaptım. Amiloid plak oluşumundan bahsettim. Amiloid plaklarla ilgili bazı sahte araştırmalara da değindim. Alzheimer'a yakalanma riskini %30 ila %50 artıran genetik faktörden, adı ApoE4 olan özel bir mutasyondan bahsettim. Bu mutasyona sahipseniz Alzheimer riskiniz %30 ila %50 oranında artıyor. Yeni bilgiler edindikçe tüm bu videoları çektim. Fakat yakın zamanda çığır açıcı bir bilgiye denk geldim. Gerçekten etkileyici bir bilgi ve bunu mutlaka duymalısınız. Bir sorunun gerçek mekanizmasını ne kadar iyi anlarsanız, çözüm de o kadar net ortaya çıkar. Diyelim ki ormanda bir kibrit yaktınız ve bu ormanı ateşe verdi. Tüm enerjinizi o kibriti söndürmeye odaklamak işe yarar mı? Cevap, hayır. Çocukken kibritlerle oynamayı çok severdim. Ne yazık ki bu bana bela oldu. Çok küçükken bir keresinde, aslında 8 yaşındaydım, bir arkadaşımla kibritle oynuyorduk. Birkaç kibrit bulduk ve arka tarlaya gittik. Orada duran boş bir kuş yuvasına kibrit atarsam ne olacağını merak ettim. Yuvaların içinde kuş yoktu. Sadece ne olacağını görmek istedim, sonra ateşledim, yangın çıktı. Arkadaşım, söndür, dedi. Ben de, hayır, biraz daha yansın, dedim. Ama sadece birkaç saniyede ateş çılgınca yayılmaya başladı. Mahallenin arkasındaki birinin evine koşup su getirmeye gittik ama döndüğümüzde tüm tarla yanıyordu. Sonunda eve koşup babama tarlayı yaktığımı söylemek zorunda kaldım ve karşıya baktığında tüm mahallenin arkasındaki alevleri görebiliyordu. Yangın bir mahalleden diğerine yayılıyordu. Ne kadar başımın belaya girdiğini ve nasıl hissettiğimi tahmin edebilirsiniz. Ama şansıma yağmur başladı. Sanırım o gün şanslıydım. Yağmur yağdı ve yangını söndürdü. Ama gerçekten korkutucuydu. Neden bu hikayeyi anlattığımı bilmiyorum ama kibrit ve orman benzetmesiyle alakalıydı. Son 20 yıldır yapılan araştırmalar da tam olarak bunu yapıyor. Yalnızca kibrite odaklanıyor ve neredeyse hiçbir sonuç elde edilemiyor. Varsa da çok az. Hatta bazen Alzheimer tedavisi durumu daha da kötüleştirebiliyor, hastalığı ilerletebiliyor. Yani araştırmaların çoğu amiloid plaklarının vücutta bulunmaması gereken metabolik bir atık olduğu teorisine odaklanmış durumdadır. Sanki hiçbir amacı yokmuş gibi davranılıyor. Sadece hedef alınıp yok edilmeli mi? Evet, Alzheimer hastalığında amiloid plaklarının yer aldığı doğru. Ancak bu amiloid plakları yangını başlatan kibrite benzetilebilir. Amiloid plaklarını ortadan kaldırmaya çalışmak zaman kaybı olabilir. Beyindeki nöronları yok eden, bu lifli dokuyu üreten gen yaklaşık 400 milyon yıldır varlığını sürdürüyor. Çünkü bu gen diğer canlı türlerinde de bulunuyor.
Eğer bu plakların çok önemli bir işlevi olmasaydı, bu genetik yapı neden bu kadar uzun süre değişmeden kalmış olsun? İsimlerini aşağıya ekleyeceğim iki araştırmacı gerçekten etkileyici bir keşif yaptı. Bu beta plaklarının penisilinden 100 kat daha güçlü bir antimikrobiyal peptit olduğunu keşfettiler. Önce size biraz arka plan bilgisi vereyim. Bağışıklık sisteminin iki ana parçası vardır. Doğuştan sahip olduğunuz bağışıklık sistemi. Yani doğuştan gelen bağışıklık sistemi. Bu, vücudun en eski ve ilk savunma hattını oluşturan bağışıklık sistemidir. Adeta ordunuzun ön cephesidir. Sonra ikinci bir bağışıklık sistemi edinirsiniz. Buna edinilmiş bağışıklık sistemi denir ve bu sistem antikorları, T hücrelerini, B hücrelerini ve diğer savunma elemanlarını içerir. Bu sistemin devreye girmesi zaman alır. Vücudun bu savunmayı oluşturması belli bir süre gerektirir. Fakat beyinde yalnızca doğuştan gelen bağışıklık sistemi bulunur. Beyinde diğer bağışıklık sistemi yoktur çünkü muhtemelen fazla güçlü olduğu için çevre dokulara büyük zarar verebilir ve beyin bu tür zararlar açısından oldukça hassastır. İşte araştırmacıların bulduğu şey şu: bu amiloid plaklarının aslında beyinde yerleşen ya da bu tepkiyi tetikleyen bir mikroorganizmaya karşı doğuştan gelen bağışıklık sisteminin verdiği bir yanıt olduğunu keşfettiler. Ve bu süreçte amiloid plakları ile nörofibriler yumaklar adı verilen başka bir oluşum arasında sürekli bir zincirleme reaksiyon meydana gelir. Bu karmaşık gibi duran terimler aslında balık ağına benzer şekilde birlikte çalışarak patojenleri yakalar ve hapseder. Yani bu mikropları, örneğin bir virüsü yakaladıklarında şu olur. Bazı kimyasallar salgılarlar ve bunlardan biri de çamaşır suyu, evet, bildiğimiz çamaşır suyu, hipoklorit. Bu kimyasal mikrobu öldürür. Ancak bu tepkime sonucunda sinirlerde iltihaplanma oluşur. Buna nöroenflamasyon denir. Ve böylece sinir çevresinde ciddi bir yan hasar meydana gelmeye başlar. Bu sürecin devamında sistem ölü sinir hücrelerine tepki verir hale gelir. Yani burada zincirleme bir olaylar dizisi oluşur. Alzheimer hastalığı aslında bir enfeksiyona karşı gelişen doğuştan gelen bağışıklık yanıtıdır. Bu enfeksiyon genellikle tam gelişmiş bir enfeksiyon değildir. Genellikle vücutta uzun süre fark edilmeden varlığını sürdüren düşük düzeyli bir enfeksiyondur. Bu yüzden plak oluşumu genellikle 20 yıl gibi uzun bir sürede gelişir. İlk semptom ortaya çıktığında beyindeki plak oluşumu zaten zirveye ulaşmıştır ve bundan sonra durum yavaş yavaş kötüleşmeye devam eder.
Peki bu süreci başlatan şey nedir? Tetikleyici olan nedir? Alzheimer hastalığıyla ilişkilendirilen birkaç önemli patojen vardır. Herpes simplex tip 1 virüsü, Alzheimer'ı tetiklediği bilinen bir etkendir. Ayrıca Lyme hastalığında bulunan spiral şekilli bakteriler, spiroketler de bu hastalıkla ilişkilidir. Bir de zatürreye neden olan Chlamydophila pneumoniae adlı başka bir mikrop var ve bunun gibi daha birkaç başka patojen de bulunmaktadır. Alzheimer'a genetik yatkınlığı olan kişilerde APOE E4 adlı gen bulunur ve bu gen kişiye %30 ila %50 oranında Alzheimer riski taşır. Görünüşe göre bu gene sahipseniz, herpes virüsünün kan-beyin bariyerini aşarak beyne girmesi daha kolay olur. Bu da birçok şeyi açıklamaktadır. Bu beni düşündürdü. Acaba beyinde de bir mikrobiyom, mikroorganizma ekosistemi yok mu? Görünüşe göre uzun süredir beyin yapısının tamamen steril olduğu düşünülüyordu. Tıpkı bir zamanlar kanın steril olduğu sanıldığı gibi. Oysa şimdi biliyoruz ki kanda da mikroorganizmalar var. Evet, artık biliyoruz ki beyinde de bir mikrobiyom var ve bu büyük olasılıkla sizi korumaya yardımcı olmak için orada bulunuyor. Bağırsak mikrobiyomu ile Alzheimer arasında büyük bir ilişki bulunmaktadır. Ancak insanlar beyin mikrobiyomu hakkında pek konuşmuyor çünkü bu konuda hala yeterli araştırma yapılmamış durumdadır. Peki bu konuda ne yapabiliriz? Yapabileceğiniz en önemli şey olabildiğince önlem almaktır. Bu konuda rol oynayan başka şeyler de var. Güçlü bir bağışıklık sistemi ve çeşitliliği yüksek bir mikrobiyoma sahip olmak. Ayrıca insülin direncini düzeltmek için gereken her şeyi yapmak gerekir. Çünkü bu durum sizi Alzheimer'a karşı oldukça savunmasız hale getirir. Nüfusun %50'sinden fazlası insülin direncine sahiptir ve bu durum tek başına bile beyindeki enflamasyonu körüklemeye yeterlidir. Ketojenik diyette olmamak ve fazla karbonhidrat tüketmek beyindeki iltihabı artırır. Vücudunuzu ketonlarla çalıştırmak istersiniz. Bu yaklaşım tüm süreci atlamanıza yardımcı olur. Bu nedenle eğer zamanında harekete geçerseniz durumu tersine çevirebilirsiniz. Hastalık başladıktan sonra süreç daha zordur ama yine de gelişme sağlamak mümkündür. Elbette her şey mevcut hasarın boyutuna bağlıdır. Bir diğer önemli konu ise eğer bu genetik zayıflığınız varsa, yani APOE E4 genine sahipseniz, alkol tüketmemeli ve sigara dumanına maruz kalmamalısınız. Egzersiz yapmalısınız. Bu, genlerinizin daha sağlıklı çalışmasına yardımcı olur. Ketojenik diyeti uygulamalısınız. Antioksidan içeriği yüksek, son derece sağlıklı yiyecekler tüketmelisiniz. Düşünülmesi gereken başka bir konu da şu, nüfusun %95'i herpes simplex tip 1 virüsünü taşımaktadır. Bu virüsü mümkün olduğunca remisyon yani baskı altında tutmak çok önemlidir.
Vücudunuzu sağlıklı tutmak için elinizden geleni yapın. Çünkü dikkat ettim, başından ciddi bir travma geçiren, büyük kayıplar ya da stres yaşayan kişiler sonrasında Alzheimer geliştirebiliyor. Bence bu durum zaten vücutta gizli duran herpes virüsünü aktive ediyor ve tabloyu daha da kötüleştiriyor. Dolayısıyla dikkate almamız gereken bazı kilit faktörler var. Şu anda uygulayabileceğiniz epigenetik temelli önlemler var ve bu konuda elimde çok veri var. Yeterince uyumak, egzersiz yapmak, stresi azaltmak, son derece sağlıklı beslenmek ve bu süreci tetikleyebilecek kimyasallardan uzak durmak gerekir. Eğer stres seviyenizi düşük tutar ve bağışıklık sisteminizi güçlü kılarsanız, bu virüsleri baskı altında tutabilirsiniz. Bence asıl kilit nokta burası. Ancak bir konu daha var. Eğer oruç da uygularsanız, Alzheimer olan herkes mutlaka aralıklı oruç yapmalıdır. Günde 2 öğün değil, yalnızca bir öğün. Neden mi? Çünkü vücudunuzu otofaji durumuna sokmak için yeterli süre oruç gerekir. Otofaji, vücudun iç temizlik yaptığı bir süreçtir. Bu süreçte vücut yaşlanmış ve ölü proteinleri temizler. Aynı zamanda bağışıklık sisteminizi güçlendirir, beyindeki iltihabı azaltır ve patojenlere karşı direncinizi artırır. Bu konuyla ilgili olarak epigenetik hakkında harika bir videom var. Mutlaka göz atın.